Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Namazın şartları dedik girmeden evvel nelerdi? Söyle, hadesten taharet, değil mi? Necasetten taharet, setre avret, istikbal-i kıble, niyet.
Vakit. Vakit niyet. Vakit lazım. Vakit niyet.
Vakit niyet pardon. Vakit niyet altı. Altı, altı değil mi? Namazın şartları altı.
Evet.
Değil mi? Ha, girmeden evvel. Ha, girdikten sonra da bab-ı sıfeti salah. Ha, yani hâzâ bab-ı sıfet, yani namazın mahiyeti, namazın hakikati, şekli. Ha, yani namaz nasıl kılınır? Evet, sıfatı. Feraidus salati, namazın farzları sittetun altıdır. Bak, namazın içindeki erkanlar altıdır. Et-tahrimetu, tekbir-i tahrim getirmek. Bu bir. Vel kıyamu, ayakta durmak. İki. Vel kıraatu, kıraat yani okumak, Kur'an okumak. İşte Fatiha, Zamm-ı Sure. Ve ruku, ruku etmek. Ve sucud, secde etmek. Vel kâdetul ahire, son oturuş. Son oturuş da miktara teşehhüdi ettehiyyat okuyacak kadar son oturuş. Ve mâ zâde alâ zâlike, bundan fazlası diğerleri bu altı tane rükündür, farzdır. Bunun mesela bundan fazla olanlar diğerleri feve sünnetun. Mesela iki secde arasında oturmak, değil mi? Birinci ettehiyyatı okumak, değil mi? Yani bunların dışında sünnettir. Evet, bunlar farzdır. Bunların dışında ve mâ zâde alâ zâlike feve sünnetun. Halbuki sünnet diyor, halbuki bunda vacipler de var. He? Yani bu tertip üzerine olmak, mesela kunut okumak, tekbiratül eyden, demek burada sünnet farza karşı kullanılmıştır. Yani farz değildir. Ha, vacip de olabilir yani. Ha. Sünnettir yani farz değildir yani. Ha. Vacip de olabilir. Birinci ettehiyyat mesela vaciptir. Sünnet değildir. Feyda dekhaler raculu fis salati. Bir insan evet namaza dahil olunca kebbere, önce tekbir getirir. Namaza dahil olunca, yani dahil olmak isterse kebbere, Allahu Ekber.
Ve rafa'a yedeyhi, iki elini kaldırır ma'a tekbiri. Tekbirle beraber Allahu Ekber demekle beraber iki elini kaldırır. Hatta yuhaziye, ta izasına getirir bir ibhameyi izasını. İbhame iki baş parmağını neyin hizasına getirir? Şahmetey uzneyi. İki kulağın nasıl yumuşak olan mesela o uçlarına mesela ulaştırır yani ha. İki hizasına getir, hizasına getir.
Kulak memesi. Kulak memesi.
Pardon. Hatta yuhazi ve yemesu, temas eder.
Ben.
Değdirir yani ha.
Kulak.
Hizasına getirir ve yemesu bir ibhameyi yani ha.
Ben.
İki baş parmağı şahmete uzne iki kulağın o yumuşaklığına değdirir yani. Ha. Onun hizasına getirir, ona değdirir. Fe in kâle, eğer derse bedelen minet tekbir, tekbirin yerine, yani Allahu Ekber yerine ne derse Allahu Ecel, Allah daha büyük. Ev Azam, ev Rahman Ekber, Er-Rahman Ekber. Bunlar ecze'hu. Onlar kafidir. Yani olabilir ama mekruhtur ha. İnde Ebi Hanife ve Muhammed. Yani nasıl? Yani namazı bozulmaz. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf demiş la yüczi'uhu. Ona kafi değil. Yani onun namazı yerine gelmez illa bir lafzı tekbiri. İlla de Allahu Ekber diyecek. İmam Şafii de öyle diyor. Evet.
Bunlar tek tek söylenmez değil mi mesela? Mesela ecel direkt Allah lafzı olmadan.
Zaten Allah tek olursa zaten olmaz. Yani Allahu Ecel, Allahu Ekber manasına olduğu için olur demişler. Tabi kerahatle beraber yani ha. Evet. Ve ya'temidu biyedihil yumna, itimat eder. Sağ elini alel yusra, sol elinin üzerine dayandırır. Yani sağ elini sol elinin üzerine koyar, dayandırır. Ve yada'huma, mesela indirir ikisini tahta sureti, göbeği altında. Tabi mesela sağ eliyle sol elin mesela bileğini tutar, halka yapar değil mi? Bir hınsel ve ibham. Bu mesela kılıç parmağı mı diyorlar buna?
Kuş parmağı.
Hı?
Kuş parmağı.
Kuş parmağıyla baş parmağı ne halka yapar, bileğini tutar, o üç tane parmağını da mesela bu bileğin üzerine yayar böyle.
Bileğin.
Ha.
Evet.
Göbeğin altında.
Sümme yakul, ondan sonra der Subhanekallahümme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruk. Ah, Subhaneke yani usebbihu ben seni tenzih ediyorum ya Rabbi. Allahümme ve biham, sana hamd etmekle beraber ve tebareke esmuk, senin ismin mübarektir, söyle yücedir. Ve teala cedduke, senin şanın, şerefin yüksektir, alidir. Ve la ilahe gayruk, senden başka hiç ilah yok. Ve yestaizu billahi mineşşeytanirracim. Bu dua istiftahtır yani ha. İstiftah duası yani ilk namaza başlama duasıdır. Ondan sonra Allah'a yestaizu billah, Allah'a sığınar şeytan racimden, yani racim kovulan şeytandan, Allah'ın rahmetinden kovulan şeytandan Allah'a sığınır. Ve yakra'u okur Bismillahirrahmanirrahim ve yusirru bihima. Bunları sessiz okur. Yusirru yani sesli okumaz. Sümme yakra, ondan sonra okur Fatihatel Kitab, yani Fatiha'yı, Fatihatül Kitab zaten Kur'an'ın ilk suresi. Ve sureten ma'aha, onunla beraber bir sure, ya bir sure okur ya ev selasa ayatin veya üç ayet min ayyi suretin şa, hangi sureden olursa olsun o üç ayet okur. Yani Fatiha okumak mesela, yani Kur'an'ın bir kısım Kur'an okumak farzdır ama Fatiha vaciptir ha. Fatiha'nın kendisi vaciptir. Zam-ı sure de vaciptir. Yani Kur'an'dan illa biraz okumak o farzdır. Ama o okuduğu Kur'an Fatiha olması vaciptir. Ve izâ kâlel imam veleddâllîn dediği zaman kâle söyle, ondan sonra der amin. İmam. Veleddâlin dedikten sonra kâle kendisi amin der. Ve yekûlu hel mu'temmu. Söyle, o mu'tem ona tabi olan da söyle o da amin der. Ve yukhfunaha sessiz derler yani ha. Hı? Sessiz. Yani sesli namazlarda da sessiz.
Ben
Sesli namazlar ve sessiz namazlarda sessiz.
kendi duyacağı kadar değil misin?
Tabii. Kendi. Sümme yukebbiru, ama Şafii mezhebinde imam da sesli, cemaat de sesli, sesli namazlarda. Sümme yukebbiru tekbir getirir ve yerke'u rükûa gider. Evet. Ve ya'temidu dayanır, dayatır bir yerde iki elini ala rükbeteyhi iki dizin üzerine dayatır. Yani koyar. Ve yuferricu açar esabi'ahu. Parmaklarını açar. Parmaklarını açar.
Ben.
Tam söyle. Hele burada rükûa git.
Parmaklarını açar. Ondan sonra başını çok eğmez. Dizlerini kırmaz. Bak, bak dizler hele öne doğru kır. Dizleri öne doğru. Ha işte böyle olmaz bak. Birçok böyle sofiler var, böyle namaz kılıyor. Ha sofiler böyle namaz kılıyor. Yani bu mekruhtur yani. Bu dizleri kırmak mekruhtur. Mekruh tahrimidir hatta. Dizler dik, ondan sonra başı dik, beli düzgün, böyle düz. Mümkün mertebe belini başıyla beraber düzeltecek böyle. Yani böyle iki eliyle iki dizini tutacak. Evet. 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 Yani cezbeye giriyorlar, zikir ediyorlar, uçacaklar. Namazı doğru dürüst kılamıyorlar, bilmiyorlar. Namazı, Fatihaları düzgün değil. Ya önemli olan şeyler önemsiz olmuş. Önemsiz şeyler önemli olmuş. İşte bu zaman, ahir zamanda öyle. Bu hadis-i şerifte de var yani. Evet. Önemli şeyler önemsiz, önemsiz şeyler önemli. Evet. Yani bu da şeytanın bir <laughs> desisesidir yani ha. Evet. Farz olmayan, vacip olmayan, sünnet olmayan, işte fazilet olan, işte daha 5. 6. sırada olan şey birinci sıraya gelmiş. Birinci sırada olan 2, 5, 6'ya gitmiş yani. Evet. Hatme için yani her şey hatmeye feda. Her şey önce namaza feda. Önce namaz, cemaat, sünnet, vacipler, erkanlar, adablar, sonra hatme. Hatme inkar etmiyoruz ama hatmenin sırasını birinci, ikinci sıraya getirmeyelim yani. O zaman yanlış olur. Onun zararı kârından çok olur. Ha. O zarar verir. Kâr vermez, zarar verir. Cemaatle namaz kılmaya önem yok. Namazın adab edeplerinde önem yok. Vallahi ben gördüm. Adam namaz kılınca take make takmıyor. Hatmeye oturur take takıyor. Bu ne ya? Ya bu nesi artık çığırından çıktı ya. Bu olmaz ki ya. Tam bu kara cehalet ya. Bu hatmeyle sen Allah'a mı ulaşırsın? Kara cehalet ya. Cehaletle dinimiz cehalet dini değildir kardeşim. Dinimiz ilim dinidir, fıkıh dinidir. Elhamdülillah mutabaat dinidir. Sünnet-i seniyeye mutabaat etmek, okumak, öğrenmek, yaşamak, yaşatmak dinidir. Elhamdülillah. İkra bismi rabbike. Dinimizin ilk emri ikra, oku. Okumadan olmaz. Öğrenmeden olmaz kardeşim.
Öyle ezber dini değil, hurafa dini değil, Yahudi Hristiyanların uydurma dinleri değil. Evet. Zaten bak ve ya'temidu biyedey, iki eliyle iki elini dayatır ala rükbetey, dizler üzerine ve yufarricu esabiyahu, parmaklarını açar ve yapsutu, düzeltir zahrahu, sırtını böyle kambur yapmaz. Tam böyle düzgün tutar. Ve la yerfa'u ra'sehu, başını kaldırmaz. Ve la yunekkisu, söyle eğmez de, yani böyle başını belinden söyle kaldırmaz, yani dik etmez. Yani beliyle düzeltir yani ha. Ve la yunekkisu, eğmez de. Ve yekulu fi rükû'i subhane rabbiyel azim. Yani usebbihu subhane. Ben o büyük olan Rabbimi tenzih ediyorum. Bütün noksan sıfatlardan, bütün ne söyle ayıplardan, kusurlardan onu tenzih ediyorum. Ve zalike ednav. Bu üç defa demek en az. En az üç defadır. Ortası beştir. En kamili yedidir. Sümme yerfa'u ra'sehu, başını kaldırır ve yekul semi'allahu limen hamide. Semi'allah, Allah-u Teala işitir, duyar, limen hamide, ona hamd edeni duyar. Yani ne demek? Hamdini kabul eder. Ona sevap ve mükafat verir. Ve yekul mu'temu, tabi olan, imama tabi, Rabbena lekel hamd. Ya Rab, ey Rabbimiz, hamd ancak sana mahsustur. Övgüler sana mahsustur. Feyze steva, düzeldiği zaman kaimen ayağa kalktı. Tam ayakta düzgün bir şekilde mesela düzeldiği zaman, yani sırtını düzelttiği zaman kebbere, tekbir getirir ve secde, secdeye gider. Evet. Yani istiva eder, tam tam düzelir. Ondan sonra kebbere ha. Ya tekbir getirir. Yani yere mesela inmekle beraber, yere mesela eğilmekle beraber tekbir getirir ve secde, secde getirir. Önce dizlerini, bak önce dizlerini, bazen bakıyorum ellerini önce koyuyor sonra dizlerini. Yok, önce diz sonra el mesela ve atemede, itimat eder bir yede iki eliyle el erdiye, yani iki elini yerin üzerine dayatır. Ve da koyar vecehu, yüzünü beyne keffehi, iki elin arasına. Ve secde, tamam yani Hanifiler öyle. Hanifiler iki elin arasına secde ederler. Ha. Yani Şafiiler ise mesela iki elinin iki omuzun hizasına koyarlar. Ve secde, secde eder ala enfi, burnu üzerine ve cebeti, mesela alnı üzerine, hem burnu. Fe in iktasara ala ahadima caza inde Ebi Hanife. Onlardan bir tanesine kısa keserse caizdir. Yani mesela tek burun mekruhtur ama olur. Ha. Ya alnı üzerine ya burnu üzerine Gerçi mekruhtur ama olur. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed la yecuzul iktisaru al enfi. Bu sadece burnun üzerine kısa kesmek caiz değil. İlla min özür, bir özürden dolayı. Mesela alnında bir yara mara var, o başka. Yoksa işte kuvvetli olan görüş de budur. İmam Şafii de budur. Yani sadece burun üzerine olmaz. Alnın üzerine burnu da tabi etsin. Ve in secede ala kevli imameti ev fadili sevbi caze. Secde eder ala kevli imameti. Mesela o sarığın dolaması üzerine, sarığın dolaması.
Bəli.
Şimdi düşün bu sarığı böyle alnında biraz daha aşağı dolamış. He?
Bəli.
Secde ala kevli imameti ev fadili sevbi veya bir söyle mesela fadil cübbesi söyle geniş bir cübbe giymiş, cübbeden arta kalıyor böyle, onun üzerine secde ediyor. Söyle veya imamesi söyle uzundur imamesinin, yani sarığın söyle bir kenarı yere onun üzerine secde ederse, tamam. Ve insan secde eder ala kevli imameti <clears throat> sarığın dolaması üzerine, o fadil sabi <clears throat> fazla kalan elbisesi üzerine caze. Caizdir yani. <clears throat> Ve yubdi ne söyle uzaklaştırır. Dab'ayhi iki ne söyle yanını
Pazularını. Pazularını.
pazularını, pazular, iki pazularını uzaklaştırır. Dab'ay iki pazularını uzaklaştırır.
Bəli.
Yani tabi bunu erkek yapar ha. Ve yubdi uzaklaştırır. Dab'ay iki pazularını ve yucafi uzaklaştırır. Batnehu karnını anfahzehi iki baldırından.
Bəli. Uyluklarından.
He?
Uyluklarından.
Uyluklarından, aferin. Yücafi uzak batnehu söyle karnını anfahze iki uyluklarından. Uyluk ha?
Bəli.
Ama kadın ise söyle iki pazusunu yapıştırır. Karnını uyluklarına yapıştırır. Kadın yapıştırır.
Bəli.
Ve yuveccu yönlendirir eshabi riclehi parmaklarını ayaklarını nehvel kıblet. Bak kıble. Parmaklarını ayaklarını özellikle bükecek, kıbleye yönlendirecek. Ha, bazıları secdeye gittiği zaman o parmakları havada oluyor. O hiç zaten olmaz. Ha, yere indiriyor. Yere indirdik zaman eğecek. Kıbleye taraf gelecek. Parmakların mesela ayak parmakları eğilip kıbleye, eğip kıbleye yönlendirecek.
Bəli.
Ha.
Yüveccihu yönlendirecek. Esabi ricley ayaklarının parmakları kıbleye ve yakulu diyecek fi sücudü secdesinde Subhane Rabbiyel Ala. Allah'ı tenzih ediyorum. O Rabbimi ki ala en yüce olan Rabbimi tenzih ederim. Tesbih ederim. Selasen üç defa. Ve zalike ednahu. Bu en az, en az üç defa. Sümme yerfe'u râsehu. Başını secdeden kaldırır. Ve yukebbiru tekbir getirir. Feidetme enne. Yani sakinleştiği zaman, yani nasıl söyle sükunete erdiği zaman, yani kalkıp böyle calisen oturarak oturup ve sakin sükunete erdiği zaman kebbere tekbir getirir ve secde ikinci defa secde eder. Birinci secdeden kalkıp böyle oturacak, böyle sakinleşecek. Yani hemen kalkıp nasıl kalkmasıyla da tekrar secdeye gitmesi bir olmayacak.
Evet.
Sükunet edecek, sükunet.
Duracak böyle.
Ama o çok önemlidir ha. Tadil erkandır. Feydatme enne saci ha. Ondan sonra secdeye gider. Feydatme enne karar tuttuğu zaman ha, itminan, karar, saciden secdede. Tam yani secdede yani hemen başını yere koyup kaldırmayacak. Kebbere tekbir getirecek. Vesteva nasıl düzelecek. Kaimen ha, ayağa kalkarak ala suduri kademeyi iki ayağın nasıl ön tarafı üzerine vesteva kaimen ala nasıl aynen ha bi en yakume ve esabul kademeyn ala heyeti. Yani kalktığı zaman iki ayağın parmakları aynı secdedeki gibi böyle kıbleye yönelik neyin üzerine kalkıyor? İki ayağın ön taraflarını yere de onu önce kaldırıyor yani. İki ayağın ve vesteva düzeliyor, düzgün oluyor, kalkıyor. Kaimen ayağa kalkarak ala suduri kademeyi. İki ayağın söyle ön taraflar yani.
Gidiş.
Yerden de destek almayarak kalkacak manasında selam herhalde. Hani yerden destek alarak kalkmak mekruh, özürsüz bir şekilde onu kastediyor herhalde.
He. Ve la yakudu yok. Yok yok. Ve la bak ve la yakudu oturmaz. Bizim Şafii mezhebinde mesela ikinci secdeden ayağa kalkınca biraz hafif bir oturacak. O orada yok. Hanefi mezhebinde celsetül istirahat diyor. O yok. Ve la ya'temidu itimat etmez bir yerde iki eliyle el erd yere ha. Böyle yere dayanarak kalkmaz.
Evet.
Yere dayanarak kalkmaz. Yani elini dizlerinin üzerine, yani kendi gücüyle kalkacak. Bu başkadır.
Evet.
Ha. Ha. O iki ayağın üzerine yere, yani iki ayağın söyle ön tarafları. Yani ne demek? Yani parmakları aynen şimdi parmaklarını oynatmayacak. Hele secdeden kalk. İkinci secdeden kalk.
Hah. Ya ne söyle, ayakların önü üzerine kay. Yani ayakların ön parmaklarının üzerine yerden kay. Yani ayaklar, ha bak bak bak. Ön parmaklar aynı olduğu gibi secdede nasılsa ön, ayakların önleri üzerine kay.
Ben.
Ha. Sonra topuklarını indirecek.
Evet. Tekrar edin.
Bir de ayaklarının arkasını yere basarak kalk. Nasıl hele kalk secdeden?
Mümkün değil.
Ayakların düzenini boz, ayakların düzenini boz. Ayakların düzenini bozarak.
Olmuyor.
Oluyor mu? Oluyor mu? Ayaklarını yere basarak kalkmak var.
Evet.
Komple mi yere basılır?
Ha.
Öne.
Evet. Ha. Tamam. Orada duruyoruz. Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.